Televizyonumuzda yayınlanan Alternatif Bakış programında Eczacı Yalçın Bakır Tolga İbrahimoğlu'nun konuğu oldu. Mevsim geçişlerine karşı nasıl korunmalı, kış hastalıklarına karşı hangi önlemler alınmalı, vücut direnci nasıl artırılmalı gibi birçok konuda bilgiler veren Bakır, mevsimler arasındaki keskin geçişlerden dolayı belirlenen kış hastalıklarının erken başladığını belirtti. Kış mevsimi hastalıklar açısından bu sene erken geliyor diyen Bakır, Düzce'nin havasının kirli olmasının özellikle astım hastalığının artmasına yol açtığını ifade etti. Tedavideki önceliğin hastalıktan korunmak olduğunu vurgulayan Bakır, grip salgını başlamadan grip aşısı yapılması gerektiği uyarısında bulundu.
Yani grip aşısı en öncelikli birincil korunma yöntemimizdir.
Hı hı.
Her sene grip aşısı Dünya Sağlık Örgütü'nün öngördüğü grip çeşitlerine göre tekrar yenilenir içerik, ilaç firmaları tarafından üretilir ve tekrar piyasaya sürülür. Her sene yani yeni taze aşı olur. Ve bir an önce salgın başlamadan aşılanmak çok önemlidir. Özellikle risk gruplarında.
Risk grupları nedir peki?
Risk grupları kronik hastalığı olanlar, şeker, astım, diyabet, kalp rahatsızlığı gibi. Gebeler özellikle ilk 3 ayından sonra 6. ay, 9. ayın sonuna kadar yapılabiliyor. Çocuklar veya nakil olmuş, yani organ nakli olmuş, organ nakli olan hastalar çünkü bağışıklık baskılayıcı ilaçlar kullanmak zorunda olduğu için onların bağışıklıkları çok daha hassastır. Onlar, 65 yaş üzerindeki kişiler, onlar doğal olarak risk grubundalar. Çünkü normal bizler gibi bağışıklık güçlendirici, bağışıklıkları güçlü olmadığı için griple birlikte ağır seyreden diğer hastalıklardan dolayı ciddi rahatsızlıklar yaşıyorlar. Hatta ölüme kadar gidebilen durumlar yaşanıyor. O yüzden bu risk grubundaki kişilerin özellikle bunların aşılanmasını öneriyoruz. Onun dışında risk grubunda olmasa dahi her sene ben grip olurum, ağır grip geçiririm diyen kişiler veya sağlık çalışanları, sürekli hastalarla temas halinde olan.
Halkın alışkanlık haline getirdiği antibiyotik kullanımını engellemek için bakanlığı reçetesiz antibiyotik satışını yasakladığını belirten Bakır, antibiyotiklerin çok gereksiz kullanıldığının altını çizdi. Balık yağı ve probiyotik gıda takviyesinin faydalı olduğunu belirten Bakır, zararının yok denecek kadar az olduğunu, balık yağının etkisi kanıtlanmış bir ürün olduğunu ifade etti. Hekimin verdiği ancak eczanelerde bulunmayan bir ilacın eşdeğer bir ilaçla değiştirerek verildiğini söyleyen Bakır, iki ilaç eşdeğer dendiğinde inanmayan veya başka ilaç isteyen vatandaşlar için ise bakanlığa güvenmiyorsa ona diyecek bir şey yok şeklinde konuştu.
Bazı zorunlu durumlar oluyor dediğim gibi.
Gece nöbet, eczane deposu kapanmış. Elimizde o ilaç yok ama eşdeğeri var. Şimdi vatandaş orada direttiği zaman biz çaresiz kalıyoruz çünkü başka bir ihtimalim yok. Yani o eşdeğeri ya vereceğim ya da veremeyeceğim. Yani hasta illa da onu ver dediği zaman orada bir şey yapamıyorum. Eşdeğer almaktan korkmasınlar. Yani çünkü bu korkulacak bir şey değil. Çünkü ilaçta ikinci kalite diye bir şey yok. İlaçta onun dediğin gibi hani kıyısından köşesinden benziyordur o aynı değildir diye bir şey yok. Tamamen eşdeğer. %100.